İlgili yapmamız gerekenler var. Hastalıklar başlamadan bir uyarıları sizle buluşturalım.
Havalar ısındı, klimalar açıldı ama serinlemek isterken sağlığınızdan olabilirsiniz.
Sıfır klima aldınız, içini açtınız, işte bu şekilde tertemiz olduğunu göreceksiniz. Ama belli bir süre kullandıktan sonra klimanızın içerisi işte bu şekilde kirlerle dolu olacak. Aman bir şey olmaz, ben biraz daha kullanırım derseniz yanılırsınız. Çünkü klima bakterisi her an sağlığınızı sizin elinizden alabilir.
Klima bakterisi klima çalışırken veya dururken üzerinde biriken tozlardan oluşan e, mikroorganizmalardan oluşmaktadır. E, bu mikroorganizmalar e, solunum yoluyla, klima çalıştığı zaman solunum yoluyla vücudumuza girmektedir.
Klima bakterisiyle karşı karşıya kalmak istemiyorum, benim sağlığım daha önemli diyorsanız kesinlikle klimanızın bakımını yaptırın. Peki bunun ücreti ne kadar olacak? Onu hemen sizlere söyleyelim. Ücreti yüzde yüz elli T L arasında değişiyor.
Antibakteriyel ilaçlar kullanılıp e, temizlenmektedir. Hem bu filtreler hem de altında görmüş olduğunuz bu kirli e, petek kısımlar.
Peki doğru klima nasıl alınır?
E, en önemli bir tercih sebebimiz de cihazın e, filtre sistemi. Yani hastalıkların önüne geçebilmemiz için e, kaliteli bir filtre sistemi olması lazım klimanın. Bunun için de bilinen markalara yönlenmek gerekmektedir.
Serinlerken sağlığından olmak istemeyenler klimalarına en az altı ayda bir bakım yaptırmalı.
Efendim biraz müsaade isteyeceğiz. Sonrasında elimize